Merhabalar. Bugün sizlere ayran çorbası yapacağım. Ben nohutlu kullanacağım bu sefer. Bir su bardağı aşurelik buğday, bir su bardağı akşamdan ıslatmış olduğum nohut, bir tatlı kaşığı tuz, bir litre içme suyu. Şimdi yapmaya başlayabilirim. Birkaç kez yıkamış olduğum buğdayıma nohutu, tuzu ve suyu ilave edip kaynamaya bırakıyorum. Buğdayımız, nohutumuz pişti. İsterseniz düdüklüde de yapabilirsiniz siz bunu. Böyle diri oluyor, daha güzel oluyor. Altını kapatıyorum. Kabuklanmaması için şu şekilde üzerine biraz su gezdiriyorum. Yoksa kabuklanma yapıyor. Ayran çorbamız soğudu. İsterseniz sıcak da tüketebilirsiniz. Biz bunu yazın daha çok seviyoruz. Taze nane yaprağı kullanacağım ben. Kuru da atabilirsiniz. Kefir kullanacağım. Kefir içmeyenler için güzel bir yöntem oluyor. Şöyle bir bardak da kefir. Biraz da yoğurt ekleyeceğim. Ev yoğurdu. Yeterli miktarda da su ilave edeceğim. Su kullanmaya gerek kalmadı. Koyu sevenler için tabii. Kefir yeterli geldi su miktarına. Bu şekilde ayran çorbamız servise hazır. Ayran çorbamız hazır. Yaz kış tüketebileceğiniz faydalı bir besin. Deneyecek olanlara afiyet olsun.